Peki emlak projesiyle ilgili dediğim gibi biz bir yıldır uğraşıyoruz. Bir yıldır uğraşmamızın sebebi bu işin uzmanı insanlarla çalışmak. Şimdi ticari anlattığım tır projesi tamamen ticari bir proje. Tamamen ticari. Yani riskleri, ticari riskleri yönetim ve nasıl diyeyim paraya bağımlılık kısmı çok daha fazla emlağa göre. Niye? Emlakta bir taşınmazı satın alırsınız. Amerika'da normal şartlarda şu Covid dönemi olmasa emlak fiyatları neredeyse hiç oynamaz. Yani ben ilk gittiğim senede oturduğum mahallede tanıdığım birinin 160 bin dolara olan evi 2008 mortgage krizinde 160 bin dolara aldığını gördüm. Arada 10 sene var. 10 senede 1 lira artmamış. Amerika'da neredeyse olağanüstü hal olmadıkça süreç budur emlakta. Fiyat çok fazla artmaz. Ama şu an öyle bir süreçteyiz ki bunu kestirmek imkansız neredeyse. Çünkü kimi diyor ki rezesyon olacak, kimi diyor ki işte faizler inecek, öbürü diyor ki şu olacak. Kestiremiyoruz. Dolayısıyla burada bir fırsat doğdu aslında. Bu fırsat ne? Emlağı al, düzgün bir en iyi fırsatla, tabii buradaki anahtar şey o, fırsat emlağı al, en iyi şekilde onar, hızlıca toparla, ya sat ya da kirala. Bu da nasıl bir risk doğuruyor? <clears throat> Yani diğer ticariye göre de daha az nasıl bir risk oluşturuyor derseniz, operasyonel riski yok. Yani bir yatırım bütçeniz var. O yatırım bütçeniz çerçevesinde istediğiniz fırsat emlağı bulup aynı bütçe çerçevesinde onarıp aynı bütçe çerçevesinde satıp paranızı kazanmış bir şekilde o yatırımı geri alabiliyorsun. Ama tabii ki bunun da kendi içinde bazı farklılıkları var. Ticari bir yatırım olmadığı için öyle aylık bu kadar kazandım, şu kadar kazandım yok. Bir yatırım projesi yaparsınız. İşte atıyorum 300-400 bin dolarlık bir ev alırsınız. Belli bir onarımdan sonra sattığınızda size kalan para belki 30 bin dolar. Ne zaman sattın sen bu evi? Aldın, sattın, ne kadar süre geçti? En kısası 3 ay. Ticari ile işte bu emlak yatırım arasında böyle bir fark var. Belki de senin hani bugün %50 faiz mi var Türkiye'de bilmiyorum, hala öyle herhalde. Yatırsan orada daha çok kazanacaksın.
Yani emlak projesi büyük paralar kazandıran işler değil. Yatırım arttıkça büyük paralar kazandıran bir iş. Dolayısıyla riski düşük, kazancı da düşük. Ama tabii denk getirirseniz çok da iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Ama burada bir espri var. Eğer ki bir iki proje yaptıktan sonra baktınız oluyor her şey, güzel gidiyor. Bu bir iki projeyi hiç böyle bir kurumsal bir yapınız olmadan bireysel olarak yapabiliyorsunuz bu arada. Buradan satın alma yapabiliyorsunuz. Hiç gelmeden satın alma yapabiliyorsunuz. Ödemenizi, kapanışı, her şeyi orada, buradan yapabiliyorsunuz. Yeter ki orada doğru kontaklarınız olsun. Biz de ne yaptık işte? O doğru kontakları oluşturduk. Ne lazım bunun için? Bir, fırsat yatırımı bulabilecek bir network lazım. İki, bu network'ü bilen bir emlakçı lazım. Üç, arka planında, sunumun girişinde biraz bahsetmiştim. Arka planında o satın alacağınız emlakın risklerini araştıran bir ekip olması lazım. Ne gibi? İşte belediyeden hacizi mi var, üstünde borcu mu var, ne bileyim ödenmemiş kredisi mi var, neyse artık. Bunların araştırılabilmesi lazım. Ki bu konuda bazı sigortalar da var yapabildiğiniz. Bunların tamamını yönetebilecek direkt olarak, sonrasında da onarıp işçiliğini yapabilecek, izin gerekiyorsa imza atabilecek, belediyeden direkt izin alabilecek müteahhit arkadaşımız var. Dolayısıyla biz artık bu projeyi yerine getirebilir bir pozisyona gelmiş durumdayız. Artık ticari yatırım kısmında risk almak istemeyen olur. Ben emlakı çok seviyorum diyen olur. Bütün gün TLC izliyorum zaten, yap sat falan diyen olur. Zevkine yapan olur. Var yani. Çünkü meraklısı bu işin başka olabiliyor. Biz tam olarak ne yapıyoruz peki? Ne alaka USAS danışmanlık hizmetleri, emlak şirketi değilsin, inşaat şirketi değilsin. Ne alakası? İşte o alakayım, sizin temsilcinizim. İşte sizin buradan hareket etmeden yapabileceğiniz işleri yapabilecek adamım. Buradan hareket etmeden sizin o işlerinizi yerine getirebilecek adamları yönetebilecek adamım. 2 yıldır iş yapan, onlarca müşteriye iş yapmış, geçmişi olan bir kurumum. Sıradan Serkan diye bir adam değilim. Arkamda bir ekip, arkamda bir kurum ve muhatap var. Hakkınızı arayabileceğiniz, koruyabileceğiniz sözleşmelerimiz var. Her şeyi legal vaziyette üreten böyle bir kurum bulmak bugün, işte o yüzden biz bunların satma çabasında değiliz. Yok. Amerika'da var diyorsanız tartışırım. Business broker var, avukat var. Buradan insanlar arayıp tanıdığı avukatları diyor ki ya benim böyle bir yatırım projem var, nereye yatıracağız bu parayı? Avukat bir şeyler bulmaya çalışıyor. Business broker'ım ben diyenler var. İki tane kendine ait bir projesi var yapabildiği. Adamın yeteneği o kadar.
Desen ki adama ya bana bu işte emlağı sonrasını araştırdığım halde sonrasında borç çıkarsa diye sigortasını yaptır. O ne der? Bilmiyor çünkü. Bilmez. Adamın işi o değildir. Ha o konuda uzmansa belki sadece o spesifik konuyla ilgili olabilir. Ha işte bizim buradaki farkımız o. Biz birçok konuda network'e ve insana sahip olduğumuz için bunları sizin adınıza hiç gitmeden yapabiliyoruz. Siz bana bu işe girdiğinizde ödeyeceğiniz çok cüzi, belki bence cüzi, sizce çok olabilir, kimine göre az olabilir. Bir bedelle orada bu temsilciliği yapabilecek bir insanla anlaşma yapıyorsunuz. Ve bu temsilci sizin adınıza, işte herkesin Zillow biliyordur herhalde. Amerika'da emlak şeyin <clears throat> buradaki sahibinden com'una benzer bir yer. Zillow'a girip oradan ev bulmak mesele değil zaten. Mesele oradaki ev olmayan evi bulmak. Eğer onu bulabiliyorsan, ihalelere giren evi bulabiliyorsan, bankadan çıkan evi bulabiliyorsan, belediyeden çıkan evi bulabiliyorsan, sıkışmış adamdan evi bulabiliyorsan, network'ünde sana sürekli akan lead'ler varsa ancak o fırsatı bulabiliyorsun zaten. Yoksa Miami'de falan çok görürsünüz. Hele Florida'da kayıtlı 550 tane Türk emlakçı var. 550, yalan değil. Yani benim bildiğim en son rakam. Tabii belki 800 olmuştur şimdi, onu bilmiyorum. Her gün biri gidiyor lisans alıyor. Çok kolay yani emlakçı lisans almak. <coughs> Ama problem şu. Arayıp oradaki emlakçıların birçoğundan şunu, hatta Instagram hesaplarına girip bakarsanız görürsünüz. Miami'de bilmem ne projesi yapılıyor. Tamam, eyvallah. Onu ben internete girsem ben de bulurum yani. Sen bana bulabiliyor musun? 150 bin dolara auction'a çıkıp da 200 bin dolara kapatabileceğim bir ev. Üstüne onarım yapıp da 60 bin dolar kazanabileceğim bir fırsat. Onunla uğraşır mı adam? Onunla uğraşabilmesi için böyle bir ekibi olması lazım işte. Adamın birçoğunun, emlakçıların yaptığı kısım hazır projeleri varsa işte referansla gelen birkaç kişi onlara anlatmak. Bu kadar. Biz bunu değiştiriyoruz.
Sistem nasıl çalışıyor?
Sistem şöyle çalışıyor.
Nasıl çalışıyor?
Buradaki aslında baktığın sistemin yansıması önce araştırmayla başlıyor. Biz bu sistem için girip arka planda önceden yaptığımız kendimize ait bir havuzda ama auction'dan, ama sıkışmış adamdan, ama markete çıkmamış evi bularak bir fırsat evi havuzu üretiyoruz.
Bana geliyorsun.
Bu üretim fırsat evi havuzu için sen bana geliyorsun. Diyorsun ki benim 400 bin dolar bütçem var. Ben bu 400 bin dolar bütçeyle bir ev alıp satıp para kazanmak istiyorum ya da bir ev alıp kiraya vermek istiyorum. Ben de sana o fırsat havuzundan 3 tane option sunuyorum. 3 tane option çalışıyorum. Diyorum ki 3 tane sana bu option'ı getirdim. Şu an emlak yatırımı senin bütçene göre yapabileceğin en iyi 3 tane option bu. Sen bunlardan bir tanesini beğeniyorsan, o option'ı getirdiğimde tabii sana buradaki bir sürü veriyle getiriyorum. Diyorum ki satın alma ve satış sonrasına uygunluk olarak bu proje ne? Yani satın aldığında ne? Onarınca ne masrafın olacak? Satarsan muadili ne? Tahmini kaça satarsın?
Örnek veriyorum, o evi yaptın, güzel bir seviyeye getirdin. 200 bin dolarlık evi 250'ye mal ettin. Satış rakamı 370 bin dolar gözüküyor ama belki sen 370'e satamayacaksın. 350'ye satacaksın hızlı gitsin diye.
Ben değil, sen satacaksın.
Evet, bizim emlakçımız satacak tabii ki. Ama bunu satarken tahmini oradaki şeyi çıkarıp sana, istatistiği çıkarıp önüne koyacağım. Yani şeyi yapmayacağım. Şu kadar fiyata satarız abi. Değil. Orada satılan rayiç neyse onu koyacağım önüne.
Gene aynı yere geldik. Serkan, 500 bin dolar vereyim, uğraştırma beni.
<laughs> O ayrı bir düşünce yapısı. Ona bir şey diyemem. Ama sen önünde şöyle bir tablo göreceksin. Bu fırsat evi, bu fiyata alınır, bu fiyat tahmini bir onarımı çıkar ve bu fiyata tahmini satılır. Ve ben bu işten işte gereken danışmanlık ve fee'leri ödedikten sonra bu kadar bir para kalır cebime. Bunu göreceksin.
Sistem öyle.
Biz senin için bu çalışmayı, araştırmayı yapıp önüne koyuyoruz.
Bunun için ne yapmamız lazım?
Yaptığımız, bunun için bize müracaat etmen lazım. Geliyorsun, diyorsun ki ben emlak yatırımı yapmak istiyorum. Okey. Bütçen ne vesaire, biz seninle bir ön görüşme yapıyoruz. O ön görüşmeden sonra da eğer senin için de uygunsa kendi yapacağımız bu hizmetle ilgili bedelleri de anlatıyoruz, süreçleri de anlatıyoruz. Bu çünkü projeye göre değişkenlik gösterebilir. Sen bana gelip şunu söyleyebilirsin. Ben arazi alacağım. Evle işim yok. Ve onun bir araştırma süreci bambaşka bir dünya, bambaşka bir iş.
Ama onların vergileri değişiyor değil mi? Arazinin vergisi farklı.
Tabii ki değişiyor. Tabii ki değişiyor. Yani şöyle, zaten ne alacağına ya da nasıl bir emlak yatırımı, dükkan alacağım dedim mesela. Yapacaksan ona göre oranlarıyla, vergileriyle, yükümlülükleriyle bütün hepsini bir paket olarak önüne koyabiliyoruz, böyle pencere gibi yayıyoruz. Bir harita gibi diyelim. Pencere yanlış bir örnek oldu. Harita gibi yayıyoruz. O haritadan sen gideceğin yolu kendin seçiyorsun. İstersen bu sana uyuyorsa gidiyorsun, isterse gitmiyorsun. Ha, bana da bununla ilgili yapacağım bu çalışma için bir bedel ödüyorsun. Sonrasında okeyleşmişsek girdiğimiz proje için oturduğumuz ve konuştuğumuz bir bedel oluyor.
Bu bedeli neye göre belirliyoruz?
Bu bedeli iş gücüne göre belirliyoruz. O iş ne kadar bizim için yoğun olacak, zaman harcayacağız. Bunlara göre belirliyoruz. Çünkü örnek veriyorum, çok tadilat işi olmayan, sadece bir badana vurulacak ve geçilecek bir ev yakaladıysak o ev için benim biçeceğim, harcayacağım süreyle içi leş ama o kadar iyi fiyata almışız ki 100 bin dolar onarım harcayacağız, yine de 50 bin dolar kazanacağız dediğimiz bir şey varsa ona harcayacağımız zaman farklı. Ya da permit alınacaksa, yani bir evde bazen bazı işlemler için hiçbir permite, izne belediyeden ihtiyacınız olmaz. Ama bazı işler için müteahhit gidip izin almak zorundadır. Sadece izin alacaksa bile o süreci 2 ay uzatır. Gibi gibi farklılıklar var.
Bunları baştan bildireceksin değil mi?
Elbette çıkan fırsata göre bildireceğim. Çünkü o çıkan fırsatta bir tahmini inspection, ön inspection yapılarak sana gelecek. Satın alma süreçlerinde dediğim gibi sizin orada olmanıza gerek olmadan gerekiyorsa online noter dahi bağlanıp sizin işlerinizi yapabiliyoruz.
Yani sizin gerçekten hiç Türkiye'den hareket etmeden çok rahat bir emlak yatırımı yapabileceğiniz bir option var. Burada çok gelen sorulardan bir tanesi mortgage'la, krediyle alamaz mıyız? Alabilirsin ama şahsen tavsiye etmiyorum. Eğer kiralama yapmayacaksan. Ki genelde turistlere mortgage verildiği zaman bazı yasalar oluyor. Kiralayamazsın ya da işte Airbnb yapamazsın gibi gibi mortgage firmalarının, kredi firmalarının bazı kısıtları oluyor. O yüzden bunu cash yatırım olarak tavsiye ediyorum. Eğer ki kendiniz oturacaksanız ama yine de böyle bir araştırma yapalım istiyorsanız sizin için o ayrı bir konu tabii ki. O zaman %30 civarında peşinatla kredi alabiliyorsunuz. Ama yatırım amaçlı düşünüyorsanız süreç cash ilerlerse o zaman bir faydası var size. Bu işe girerken tahmini yatırım bütçesi ne olmalı vesaire dedik ya. Şimdi biz emlakçımız da, müteahhitimiz de, mühendisimiz de herkes Florida license'lı. Biz şu anda sadece Florida içinde bu hizmeti verebiliyoruz. Tümleşik olarak. Ama dersiniz ki ya işte Arkansas'ta çok emlak yatırımı iyi para getiriyormuş. Oradan bir kontak bulup da bir fırsat bir şey yakalayamaz mıyız? Çalışırız tabii ki. Onlarla bir sadece gelir paylaşımı olmak zorundadır. İster istemez oradaki emlakçılarla yapacağımız mütabakatla ne çıkacak oradaki masraf ona bakmak lazım. Ama sadece al sat konusunda yardımcı olabiliriz. Onarım konularında falan oradan bizim yardımcı olma şansımız çok zor. Yaparız. Araştırmada yaparız. Gideriz orada elemanda bu işlerle ilgili firmaları da buluruz. Tamir de ettiririz gerekiyorsa ama işte izin lazım oldu. Hareket edemeyiz. O yüzden hani çok tavsiye etmiyoruz ama illa da böyle bir talep gelirse en azından bu şekilde yardımcı olabiliyoruz. Bu doğrultuda Florida genelinde bugün alıp satmayla ya da işte alıp kiralamayla yapabileceğiniz rakamlar da 300-400 bin minimum gibi düşünebilirsiniz. Hani bunun altındakiler artık şey oluyor. Hani nasıl diyeyim? Şöyle örneğini vereyim. İsim vermeden paylaşayım. Yine bu sektörde Amerika'da ev satan büyük bir firma var. Birçoğunuz biliyordur. 80 bin dolara, 70 bin dolara, 90 bin dolara evler satılıyor. O mahalleye giremezsiniz bak. Evi bırak, mahalleye giremezsiniz. Böyle Kalaşnikov'la falan adamlar duruyor yani. Öyle bir ev yatırımı hani hayalinizdeyse kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ben yaşadım, Georgia'da da yaşadım. Augusta diye bir bölgede yaşadım. Bir mahallesi vardır, 30 bin dolara ev bulursunuz. Ama girebiliyorsan. Evden çıkan kiracı salonda şöyle bir delikle çıkıyor falan. O yüzden hani bu mantık çerçevesinde bu olaya bakarsanız Florida genelinde düzgün, adam akıllı, hani alıp satıp kar edebileceğiniz ev ortalamaları yaklaşık 300-400 bin dolardan başlar. Eğer ki kısmi bir onarım yapacaksınız, fazla masraf olmayacaksa basic bir şey al sat yapacağız. Kar marjı da çok önemli değil. Kiraya veririz, bir süre oradan çıkarız, sonra satarız falan derseniz o zaman belki 200-300 bin bandına bir şeyler bulunabilir. Ama tavsiyem minimum yatırım miktarını böyle düşünmeniz. 300-400 bin bandında bir yatırım sizi Bir yılda 3 yatırım yapmanızı sağlayabilir. Ki bizim buradaki hedefimiz bir yatırımcıyla böyle bir çalışmaya başlıyorsak en az 2 kere bu işi aynı parayla döndürmek. Yani bir yatırımı aldık, bulduk, onardık, sattık. 6 ay içerisinde bunu bitirip 6 ay sonra yeni bir fırsat alıp devam edip ondan da bir kar edip totalde belki 20-30 bin dolarlık bir karı iki defa yapıp seneyi 40-50 bin dolarla kapatmak.
Bu hızlı mı dönüyor emlak yani?
En hızlı döndüğü senaryolar ortalamada en hızlı döndüğü 3 ay falan, 4 ay. Ben en kötü senaryoyu baz alarak söylüyorum. En kötü senaryonun limitini baz alarak söylüyorum. O da 6 ay olsun. Hani senede 2 ev. Ha bazen öyle denk gelir. Bazı evler vardır auction'la satılan. Adam içine girip inspection yapmanıza izin vermez. Dışarıdan bak gördüğün bu. Ne alıyorsan al, almıyorsan alma. As is derler. Bu evler büyük risklidir tabii ki ama çok uygundur. Aşırı uygundur. O riski alan var, almayan var. Alırım derseniz belki çok büyük para kazanırsınız. Belki de eksi yazıp bir sonraki projeye eksi de çıkabilirsiniz. Yani. Ortalama kazançları %10 ile 20 arasında olması için çalışmalar yapıyoruz. Yani 500 bin dolar yatırdın, 50 bin dolar en az kazanmalısın. Böyle çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Ama hani en düşüğünde %8'e kadar düşebiliyor bu iş. Yani 500 bin dolarda 5 kere 8 işte 40 alabiliyorsun.
Bu yıl üzerinden.
Efendim?
Yıl üzerinden.
Yatırdığın toplam para üzerinden.
Yıl üzerinden de %10 diyorum.
Yıl değil. Ev proje bazlı. 500 bin dolar verdin bana, ben gittim bir ev buldum, yaptım, ettim, sattım. Sana 50 bin dolar kazandırmayı amaçlıyorum. Hedefim o. Ortalama da bu zaten aslına baktığınızda. Örneğini de vereceğim şimdi. Tabii bu kazançlar da proje bazlı olduğu için yani 400 bin dolarlık bir yatırımı yaptın. O proje bazlı %10 gibi, %8 gibi düşün. Ondan 2 tane de yapabilirsin yılda. En kötü senaryodaki hedef o zaten. 3 tane de yapabilirsin. Eğer doğru projeleri yakalamışsan. Böyle de baktığında az önce söylediğim rakamlarda işte 60 ile 100K arası bir rakam kazandırmayı öngörüyoruz, hedefliyoruz. Başarabilecek miyiz? Göreceğiz. 2 tane yaptık. Gösteriyorum. Auction'dan 2 tane ekibimizdeki arkadaşlar, biz danışmanlık yapmadık buna. Yani bizim müşterimiz değil ama ekibimizdeki arkadaşların müşterileri. Kendi firmaları da var bu insanlar, inşaat firma sahipleri. Auction'dan ev yatırımına girdiler. Auction'a girdiler. Çıkış, auction dediğim ihale. Belediyeden, bankadan, oradan buradan satılan evler. 155 bin dolarla başlayan ihale 277 bin dolara bitti.
270 bin, 7 bin dolara alınan eve 40 bin dolar. Bunları rakamları ben yuvarladım. Küsuratları var ama yuvarladım. Kötü senaryoya göre yuvarladım hatta. 40 bin dolar masraf yapıldı. Tahmini satış bedeli bulunduğu bölgede 380 bin dolar. Tahmini kar bedeli de 63 bin dolar mı? Değil. Niye? Çünkü orada biz bu projeyi yaptığımızda bizim fee'miz yok, müteahhitin alacağı yok. %50 düşün. Kaç para yapar? 31 bin dolar, 31.500. Yani yatırdığınız para kaç? 277 artı 40, 310, %10. Demek ki doğru hedef koymuşuz. Hemen yanında bir başka proje. 206 bin dolar auction bedeliyle başlamış. 382 binde bitmiş. 65 bin dolarlık da tadilat varmış. Ama evin bölgesi güzel. 523 bin dolarlık bir satış bedeli var. Tahmini tabii bu. Ona satacaklar mı satmayacaklar mı daha belirsiz. Proje şu an yürüyor hala. Ama tahmini oradaki durum o. Artık bunu 3 aşağı 5 yukarı kendinize göre uyarlayın. Buradaki kar bedellerine yine yarı yarıya düştüğünüzde orada da %8 gibi bir getiri var. Rakam büyümüş, kar marjı büyümemiş. Biraz da bu auction'la alakalı. Çünkü biraz fazla auction'da ilerlemiş. Tadilatı biraz fazla çıkmış. Böyle öngörebilirsiniz. Gerçek rakamlar, gerçek tablolar, yuvarlanmış rakamlar sadece.